Herkese merhaba. Madagaskar Cumhurbaşkanı Andry Rajoelina halkın isyanından sonra ülkeden kaçmak zorunda kaldı. Bu konuyu işleyelim çünkü Türkiye'de ana akım medyada işlenemeyen bir konu. Madagaskar'da şöyle bir durum gelişiyor. Ülkenin yönetilemez hale gelmesi ve halkın artık canına tak etmesinden sonra özellikle lise öğrencilerini aktivist olarak görüyoruz. Hükümete karşı, Cumhurbaşkanına karşı inanılmaz büyük protestolar gerçekleştirdiler. Otoriter yönetimi giderek ağırlaşan Cumhurbaşkanı ise orduya bu göstericileri vurma emrini veriyor ve ordunun bir kesiminde görev alan askerler bu emre uymuyor. Diyorlar ki onlar bizim halkımız, onlar bizim insanlarımız, bu emri gerçekleştiremeyiz diye yönetime bildiriyorlar görüşlerini. Sonrasında Cumhurbaşkanı Rajoelina ülkeden kaçmak zorunda kalıyor. Fransız uçağıyla Fransa'ya kaçtığı söyleniyor. Peki bu olay ülkemizde ve dünyada nasıl haberleştiriliyor? Buna bakmak istiyoruz arkadaşlar. Türkiye'de Anadolu Ajansı bu gelişmeyi manşetine şu şekilde taşıyor. Madagaskar Cumhurbaşkanı anayasa vurgusu yaptı. Ne vurgusu, ne anayasası arkadaş? Adam ülkeden kaçmış. Göstericileri vurma emri vermiş ve bu emri dinlemeyen asker yüzünden ülkeden kaçmak zorunda kalmış. Ne anayasasından bahsediyorsunuz? Ama burada bizim medyamızda, Anadolu Ajansı'nda anayasa vurgusu yapılıyor arkadaşlar. Çünkü özellikle Z kuşağının böyle eylemler gerçekleştirerek ülkenin yönetimini düşürebileceği düşüncesini bile insanlara vermek istemiyorlar. Medya faktörü o kadar büyüktür ki insanlar bunu düşünmesin diye bu olayı gerçekliğiyle ortaya koyamıyorlar. Zaten ana akım diğer medyada bu konu kesinlikle hiçbir şekilde konuşulmuyor. Peki Avrupa ve dünya medyasında nasıl yer bulmuş, ona da bakalım. Euronews şu şekilde manşet atmış bu konuyla ilgili. Madagaskar devlet başkanı kaçtı. Peki Euronews'in Türkçesinde nasıl manşete taşımışlar, ona bakalım. Madagaskar'da Gen Z yani Z kuşağı protestolarına ordudan destek ve bu destek sonrasında Cumhurbaşkanı ülkeyi terk etti. Biraz daha yumuşatmışlar Türkçe versiyonunda. Bu çok doğaldır. Türkiye'de medyaya uygulanan bir sansür ve dayatma vardır. Ondan dolayı Euronews'in Türkçesinde de daha yumuşak ifadeler kullanılması çok normal diye düşünüyoruz.
Şimdi sadece Madagaskar'da mı bu tarz olaylar var? Hayır. Nepal'den sonra Madagaskar'da devam eden bu olay aslında birçok ülkede devam ediyor arkadaşlar. Dünya halkları yönetilemiyor. Ülkeleri yönetenler giderek otoriteyi arttırmaya devam ediyorlar ve bunun getirisi olarak halk isyanları boy göstermiş durumda. Bu ülkelerden bazıları Sri Lanka, Peru, Fas, Endonezya, dünyanın birçok yerinde bu tarz ayaklanmalar görülüyor. Ancak bunlar bizim medyamızda kesinlikle haber bile yapılamıyor. Sebebi gittikçe otoriterleşen rejimler ve yönetilemeyen ülkeler ve haklarını aramak isteyen halklar, milletler. Aslında bu toplum bilimi açısından bir paradigma değişimi olarak bakabiliriz. Kuşakların değişimi, değişik düşünmeleri sonucunda oluşan gelişmeler bunlar. Eski kuşaklar devlet yönetimini bir otorite olarak sayarak ayaklanma gibi tarzları çok fazla düşünmezlerdi. Ancak yeni kuşaklar, yeni nesiller bu şekilde düşünmüyor. İyi yönetilmediğini, iyi hizmet almadığını gördüğünde ayaklanma yolunu seçebiliyorlar. Peki Türkiye'de nasıl bu paradigma değişimi görülüyor? Bizim Ülkemizde gençler daha mafyatik olarak yönleniyor. Onu görüyoruz. Yani işte çetelerdi, mafyalardı, bu tarz oluşumların içine girerek buralarda değişik fraksiyonlara girebiliyorlar. Ve bu çok daha tehlikeli. Öncesinde ülkemizde eski nesil mafyalara baktığımızda devlet mekanizmasıyla çok sorun yaşayamıyorlardı. Ama şimdiki gençlere baktığımız zaman ellerinde uzun namlulu silahlar, bunları sosyal medyada açıkça gösterebiliyorlar. Bundan da hiç çekinmiyorlar, korkmuyorlar. İşte iş yerlerinden haraç istiyorlar, olmazsa bombalıyorlar. Ya askeri teçhizat kullanıyorlar arkadaşlar. 15-16 yaşında gençler üye oldukları çeteler sayesinde askeri teçhizat kullanabilir hale geliyor. Bunu gören gençlik, özellikle varoş kesimdeki gençlik buralara çok rahat yönlenebiliyorlar. Bizim ülkemizdeki bu değişim yönetime karşı gelişen bir zihniyette değil de daha çok her türlü olumsuzluğa rağmen mensubu oldukları ya da olacakları mafyatik oluşumlarla kendilerini kanıtlama yoluna gidiyorlar. Bu toplumumuz ve gençlerimiz için çok daha tehlikeli diye düşünüyoruz. Toplum bilimi tarafından baktığımızda ülkeden ülkeye bu gençliğin yönlenmesi ve değişimi farklı gözlemleniyor. Mesela İran'da daha seküler yaşamak isteyen gençlerin İran yönetimi tarafından biraz daha rahatlatıldığını görüyoruz. Ancak diğer taraftan İran rejimine karşı protesto girişimi yapmak isteyen gençleri de hiç affetmediklerini görüyoruz arkadaşlar. İran'da bir hicap yasağı vardı. Hicap yasağı genişletildi. Oradaki genç kızlar artık başlarındaki hicapları atıp rahatça gezebiliyorlar. Buna karşılık rejime olan karşı eylemler suçlamalarıyla gençleri zapturapt altına almaya çalışıyor. Otoritesini bu şekilde göstermeye çalışıyor. Ve İran'da idam cezaları geçtiğimiz yıllara oranla kat ve kat artmış durumda arkadaşlar. Burada gençler bu idamlara karşı sessiz kalırken kendilerine verilmiş hicap yasağının genişletilmesinden dolayı seslerini otoriteye karşı çıkarmama yolunu izliyorlar. Dediğimiz gibi ülkeden ülkeye bu tavırlar ve bu dönüşümler değişiklik gösterebiliyor. Şüphe yok ki dünya değişiyor, inançlar değişiyor, inançlara bakışlar değişiyor, otoriteye bakışlar değişiyor. İnsanların yaşamla alakalı istekleri değişiklik göstermeye başladı. Z kuşağının gelişiyle dünya halkları ve yönetimleri tekrar yapılanmak zorunda bu değişimlere karşılık. Yöneticiler ne yapmalı? Yöneticiler aslında kendi koltuklarını sağlama almak yerine yeni jenerasyonun, Z kuşağının ülkeye, millete ve dünyaya faydalı olabilecek şekilde yönlendirme yapabilmeleri gerekiyor. Şu anki dünya yönetimleri bunları önemsiyor mu? Tabii ki önemsemiyor. Kendi makamları, kendi rantları, kendi koltukları uğruna mafyalaşan gençleri görmezden gelebiliyorlar. Hatta kendi çıkarları doğrultusunda kullanabiliyorlar. Ya da gençlerin istedikleri bazı talepleri yerine getirerek otoriterliğini daha fazla arttırma çabasına girebiliyorlar.
Yine kendi çıkarları doğrultusunda. Bakalım ilerleyen yıllar hem halklar açısından hem de yönetimler açısından ne gibi değişikliklere gebe, bunların hepsini takip edeceğiz ve sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kıssadan ise bu programla ilgili Madagaskar gibi ülkelerde yaşanan gelişmelerin sansürleniyor olması ve farklı mantıkla halklara aktarılıyor olması. İyi ki sosyal medya var. İyi ki bu yayınları görebiliyoruz. İyi ki bu gerçekleri görebiliyoruz diyoruz. Tabii ki de halkların ayaklanması istenebilecek bir şey değil. Ancak yönetimlerin de giderek otoriteyi arttırması, otoriterleşmesi istenebilecek bir olay değildir. Ondan dolayı hem ülke yönetimlerinin hem de özellikle Z kuşağının, gelecek nesillerin hem kendilerine hem de yaşamış oldukları toplumlara zarar vermeden, hatta fayda sağlayarak yönlenmelerini tamamlamaları gerekiyor diye ifade ediyoruz. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Edindiğiniz farklı bilgiler varsa lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Lütfen yayınlarımızı beğenin, abone olun. Gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Saygılar diliyorum. Hoşça kalın.